En uzun köprüsünü yapanlarla köprünün sadece polemik konusu yapıp oradan bizi denize dökeceğimizi düşünen dangalakların seçimi olacak. O yüzden memleketimize de
A K P'nin oyu düştükçe, A K P millette karşılık bulamadıkça, eridikçe AK Parti milletvekilleri üsluplarını bozuyor, ağızlarını bozuyorlar. AK Partili milletvekillerinin sözleri söz mü Allah aşkına? Böyle laf edilir mi? Hangi siyasi üslupta öğrendiniz siz bunu? Bunlar aslında özüne dönüyorlar. Bunların özü bu. Bunların fıtratında küfür etmek, hakaret etmek var zaten. AK Parti demek hakaret demek zaten. AK Parti kendinden olmayan herkese hakaret edenlerin bir araya geldiği bir siyasi partidir. Hem de bunu bayram günü yapıyorlar. Bayram barıştır, sevgidir. Barış gününde, sevgi gününde, hoşgörünün olması gereken bir günde AK Parti milletvekilleri ağızlarını bozuyorlar, ağızlarından çıkan kulaklarını duymuyor. Türk siyasetinde bu kirli üslubu AK Parti getirdi. Ama inşallah ilk seçimde hem AK Parti gidecek hem de bu kirli pis üslup gidecek. Ağızlarını bozuyorlar, ağızlarını pisleştiriyorlar ama biz ağzımızı bozmayacağız. Biz milletle siyaset yapmaya devam edeceğiz. Efendiliğimizi bozmayacağız. Onlar efendiliğini bozdu, ağzını bozdu. Bunların hakaretleri, ettiği küfürler bizim açımızdan gök gürültüsünden farksızdır. Mevlana ne güzel söylemiş. Kelimelerini yükselt, sesini değil. Yağmurdur çiçekleri büyüten, gök gürültüsü değil. Bunlar gök gürültüsü sadece.